Öğrenciler ve yeni mezunlar toplanın. Google'dan size özel inanılmaz bir teklif var. Sakın kaçırmayın. Evet, duydunuz. Google AI Pro planını tam bir yıl boyunca tamamen ücretsiz sunuyor. Peki bu planın içinde neler var? Gelin avantajlarına şöyle bir bakalım. Düşünün, tam 2 terabayt bulut depolama alanı. Yani artık yer sıkıntısı diye bir şey yok. Bu alan Drive, Gmail ve fotoğraflar için geçerli. Bütün dosyalarınız tek yerde, güvende. Bununla da kalmıyor, Google'ın gelişmiş yapay zekası Gemini 2.5 Pro'ya erişiminiz oluyor. Mesela derin araştırma özelliğiyle projelerinizde ve ödevlerinizde harikalar yaratabilirsiniz. Notebook LM'deki yüksek kullanım limitleri sayesinde araştırma yapmak ve yazı yazmak artık çok daha hızlı. Yaratıcılığınızı serbest bırakın, fotoğraflarınızı kolayca hareketli videolara dönüştürebilirsiniz. En iyisi ne mi? Gmail, dokümanlar gibi her gün kullandığınız uygulamalarda size yardım edecek. Kulağa harika geliyor, değil mi? Peki bu fırsattan kimler faydalanabilir? Hemen bakalım. Kriterler aslında çok basit. 18 yaşından büyük ve öğrenci olmanız yeterli. Şimdi başvurmadan önce bilmeniz gereken birkaç kritik detay var. Mutlaka tek bir kişisel Google hesabı kullanın ve öğrenci olduğunuzu doğrulamanız gerekecek. İşte burası çok önemli. Plan otomatik yenileniyor. Ücret ödemek istemiyorsanız iptal etmeyi unutmayın. Her şey tamamsa bu ücretsiz yılı nasıl alacaksınız? Adımlar çok basit. Sadece bu üç kolay adımı izleyerek ücretsiz erişiminizi anında başlatabilirsiniz. İşlemi başlatmak için ekrandaki resmi Google öğrenci sayfasını ziyaret etmeniz yeterli. Yalnız elinizi çabuk tutun. Bu harika teklif için son gün 9 Aralık. Evet, derslerinizi ve projelerinizi yapay zekayla bir üst seviyeye taşımaya hazır mısınız? Kaçırmayın.